Türkiye'nin uzay programı geçtiğimiz günlerde açıklandı. Şimdi bu konuyu konuşmak için astrofizikçi Doktor Selçuk Topal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam öncelikle bu program e, nedir diye sorsak nasıl özetlersiniz?
Şöyle kısaca bir özet geçebilirim. Ee, bu programın, Milli Uzay Programı'nın amacı uzayda ilerlemeye çalışan her ülke gibi bazı temel şeyleri başarmak. Öncelikle bu yapılmak hedefleniyor. Bunlar nedir? Bir aracı uzaya çıkarmak. Yani yer yüzeyinden yüz kilometre ve yukarıya bir araç çıkarmak ve bir aracı dünya etrafında yörüngeye oturtmak başarılı bir şekilde ve sonra bir aracı Ay'a ulaştırmak. Çünkü doğal uydumuz olan Ay bu amaçla ne gideceğiniz ilk gök cismidir.
Mars'a gitmek için belirlenen süre az değil mi sizce de?
Güzel bir soru. Çünkü herhalde aklın yolu bir. Bence de az. Çünkü eğer iki bin otuzlarda gerçekten Mars'a gidileceğini, gitmek derken tabii uzay aracı göndermekten bahsetmiyoruz. Bir insanoğlunun oraya gitmesinden bahsediyoruz. Muhtemelen dört kişilik bir mürettebat gidecektir. Bu bence iki bin otuzlarda olmaz. Çünkü uzay turizmi henüz başlamadı. Bakın uzay turizmi yerden sadece yüz kilometre yukarıda. Mars en yakın konumda. elli milyon kilometre ötededir. O nedenle önce uzay turizmi başlamalı. Ay etrafında bir uzay istasyonu görmeliyiz. Ee, ondan sonra ay yüzeyinde kapalı alanlar inşa etmeliyiz. Orada deneyimler kazanmalıyız. Ondan sonra Mars'ı hedeflemeliyiz.
Şimdi Türkiye Uzay Ajansı için ayrılan bütçeyi gördük. Bu bütçe sizce yeterli midir? Toplamda ne kadar bir yatırım gerekiyordur sizce?
Yani hiçbir uzay ajansı tek başına işler yapmaz. Uzay ajansı her zaman sanayi ve üniversitelerle işbirliği içindedir. Yani bir uzay projesini elbette bir akademisyen geliştirir. O uzay projesine uygun aleti, gözlem araçlarını, roketi vesaire bir mühendis yapar. Yörünge hesaplarını başka biri yapar. Yani bu tamamen böyle kolaboratif bir iştir. O nedenle eğer üniversitelerle ve sanayiyle işbirliği sağlanırsa ki biliyoruz, yani bunu kabul etmemiz lazım. Bu hepimiz için yeni bir şey. Bak, şu an uzay ajansının yükü sanırım iki bin yirmi birde otuz sekiz milyon T L. Yani otuz sekiz milyon T L ile elbette siz diğer uzay ajanslarıyla yarışamazsınız. Ancak ileriye doğru ne olur? Bütçe artar mı? İşbirlikleri artar mı? Bilmiyoruz. Ancak şundan eminiz, zorlu bir yol, sabretmemiz lazım. üç yıl, on yıl içerisinde neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Bence iyiye doğru gidecektir. Çünkü şu bir gerçek. Siz bir şey yapmaya çalıştığınızda dünkü konumunuzdan daha iyi bir yerde olacaksınız gelecekte. Beni umutlandıran en önemli şey bu.
Ee, Selçuk Hocam, şimdi insan kaynakları kısmından bahsettiniz.
E, ne kadar bir sürede eğitim almaları gerekiyor bu insanların ki uzayda rahatça Türkiye'yi temsil edebilsinler?
Uzay ajansı deyince insanların aklına belki hemen astronotluk geliyor ya da astronomi bölümleri geliyor. Ama aslında öyle değil. Yani e, tüm temel bilimleri içerisine sokabilirsiniz uzay ajansının. Hukuku da, yönetimi de, çünkü uzay ajanslarının yönetim şu an biz öyle bir kabiliyetimiz yok, öyle bir deneyimimiz yok. Hepimiz yeni yeni deneyimler kazanacağız. Siz, benim tavsiyem e, uzay ajansına gerekli personelin sağlanması için iki şey vardır. Biri, uzman mühendisleri, yabancı mühendisleri, bilim insanlarını davet edersiniz, projeye dahil olur. İkincisi, siz de kendi vatandaşlarınıza bir burs programı açarsınız. Bu burs programı hem temel bilimler hem mühendislik anlamında uzay ajanslarına yüksek lisans doktora yapmak için öğrenci göndermeyi kapsar. Benim ilk başta yapacağım şey bu olurdu. Ve altı yıl sonra onlarca yüksek lisans yapmış, onlarca doktora tezi vermiş, bu alanda uzmanlaşmış insana sahip olursunuz.
Türkiye için kendine ait bir uzay istasyonu kurmak nasıl bir süreç olur?
otuz kırk yıllık bir deneyim gerekiyor. Elbette şunu söyleyebilirsiniz. Şu an bilim ve teknolojideki ilerleme aşırı hızlı değil mi? Yani bayağı hızlı ilerliyor. Belki bu daha kısa sürede yapılabilir. Ancak bütçe de yine ayrı bir sorundur. Yetişmiş personel de ayrı bir sorundur. Yani kendi başınıza uzay istasyonu yapmak zaten pek e, şey bir seçenek değil, optimum bir seçenek değil. Yapılan bir uzay istasyonuna dahil olunur. Zaten artık her şey e, uluslararası projelerle oluyor. Yani NASA bile söyledi, hani biz tek başımıza insan gönderemeyiz Mars'a dedi. Hani o nedenle ortaklıklar kuralım. Uzay istasyonu mu yapıyor bazı ülkeler? Biz de dahil olalım. En güzeli bu.
Ortaklıklar bu noktada önemli diyorsunuz. Ee, yazılı sorularımızdan biri değildi ama şunu sormak istiyorum. İran ve Pakistan'la galiba çalışmaları yürüteceğiz gibi görünüyor. Doğru bir seçim midir sizce?
Onların uzay geçmişi bizden daha iyi. Ve biliyorsunuz açıklanan hedefler içerisinde e, ne vardı? Uzay limanı yapma diye bir şey var. Şimdi uzay limanını her yere yapamıyorsun. Şimdi onu da buradan yanıtlamış olalım. Uzay limanı yapacağınız yerin bazı kriterleri olması lazım. Birincisi ekvatora yakın olmalı. İkincisi su yataklarına ya da denize ya da okyanusa yakın olursa iyi olur. Çünkü roket havalandığında o yörünge boyunca ilerlerken, yörüngeye oturmak için ilerlerken patlar, parçalanır, bir şeyler düşer vesaire. Yerleşim yeri olmaması lazım. Ve genel anlamda insanların olmadığı yerler seçilmeli. O nedenle o ülkelerle ortaklıklar muhtemelen uzay limanı anlamında yer seçimi daha uygun bir coğrafi bölge bulma anlamında yararlı olabilir diye düşünüyorum.
Şöyle bir soru varmış. Kadın astronot mu gidecek?
<laughs> Evet. Şimdi kadın astronot ya da erkek astronot, ha benim gönlümden geçen kadın astronot gitsin. Çünkü dünyaya baktığınızda bunu yapan Yani ilk astronotu kadın olan tek ülke Güney Kore'dir. iki bin sekiz yılında astronotunu gönderdi. Ruslar, Rusların aracıyla ve Ruslara da bunun için e, bir yirmi milyon dolarlık bir ödeme yaptığı söyleniyor. Eğer NASA iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz Ay'a tekrar gitmek istiyor ve bu sefer bir kadın astronot olacak içerisindeki bir, en az bir kadın astronot ve muhtemelen Ay'a indiğinde mekik oradan inen ilk kişi de o kadın olacak. Tam o sıralarda iki bin yirmi dörtte biz de ilk astronotumuzu, bir kadını uzaya çıkarırsak çok anlamlı olur diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Şimdi en çok merak edilen sorulardan birisi şu. Uzaya gidecek Türk seçildi mi ya da ne zaman seçilecek? Bu seçim yapılırken kriter nedir, neye göre seçilecek?
Bildiğim kadarıyla seçilmedi ve muhtemelen kim olacağı şu an belli değil. Ancak sıradan bir vatandaş olmayacağı kesin. Yani e, uzay ile alakalı projeler geliştiren ve projesi uluslararası bir niteliğe bürünen biri olabilir. Veya halihazırda bir proje olur uzayla alakalı. Buna dahil olabilecek kapasitede bir bilim insanı veya mühendis olabilir diye düşünüyorum.
Şu an uzayı hedefleyen gençlere hangi bölümleri tavsiye edersiniz? Ne okusunlar, ne yapsınlar?
Şimdi üç alanda ilerleyebilirler. Bir, mühendislik. İki, temel bilimler. Üç, işte e, teknoloji uzmanı, teknisyenlik gibi. Bu uzay ajanslarında eğer yakında bir uzay üssümüz olacaksa, orada roket yapılacaksa, orada fırlatma rampalarından vesaire tuttuğunda tüm o teknik mühendislik gerektiren her şeyine bir ara eleman gerekecektir. Teknisyenler orada lazım olur. Tüm temel bilimleri sayabilirsiniz. Matematik, fizik, kimya, biyoloji.
Selçuk Hocam, Mars hariç herhangi bir gezegene gidilebilir mi? Gidilirse neler olur?
Şimdi e, Mars ölümcül bir gezegen. Yani Mars'ın özelliklerinden hemen hızlıca bahsedeyim. E, atmosferi, dünya atmosferinin yüzde biri kadar inceciktir. yüzde doksan beş karbondioksittir. Oksijen neredeyse hiç yok ve ortalama sıcaklık eksi altmış beş derecedir. Mars bize en yakın, en az ölümcül olan yerdir.
Bu ara sıklıkla konuşulan konulardan birisi de astronot ya da kozmonot yerine Türkçe ne kullanılsın tartışması. Sizin bir öneriniz var mı? Sizce ne olmalı?
Muhtemelen e, eski Türkçe kelimeler içeren bir şey bulabiliriz diye düşünüyorum ama bana sorarsanız önce oraya bir çıkalım. Gelsin o arkadaş buraya. <laughs> Sonra diyelim adını sen koy. <laughs> Yani ne demek istiyorsun? Bana sorsanız astronot beni rahatsız etmez. Çünkü Amerika, Kanada, Avrupa ve Japonya astronot kelimesini kullanıyor uzaya çıkan vatandaşlar için. E biz de kullanabiliriz. Bence bir sorun yok.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bugün
Ben <laughs> teşekkür ederim.